Herkese merhaba. Dolu dolu yeni vlogumuzda daha karşınızdayız. Ama bu Şakir'in pek sevmediği bir vlog diyebilirim. Çünkü bugün veteriner günümüz. Şakir'le birlikte veterinere gittik. Ve Şakir'i veterinere getirirken hiç sevmediği bir şeyi zorlamak zorunda kaldık. Box'ına girmesine. Maalesef ki. Ve bu vlogumuzda Şakir'in veterinerde nasıl davrandığını izleyeceksiniz. Fakat izlemeden önce uyarıyorum. Bu bir yasal uyarıdır. Şakir'e bir kez daha aşık olabilirsiniz. Benim olduğum gibi. O halde sizi daha çok bekletmeden vlogumuzu izlemeye başlayalım. Hadi bakalım. Şakir, bugün nereye gideceğiz biliyor musun? Bugün veterinere gideceğiz, tamam mı? Şimdi ben senin box'ını çıkartacağım. Ve sen onun içine kolaylıkla gireceksin, tamam mı? Anlaştık mı? Veterinere gitmeden önce Şakir'le oyunlar oynamamız lazım. Onu biraz sakinleştirmemiz gerekiyor. Enerjisini atmamız gerekiyor. Değil mi Şakir? Şimdi biz bugün ne yapacağız aşkım? Şimdi biz bugün ne yapacağız bebeğim? Nereye gideceğiz? Hı? Bugün nereye gidiyoruz? Minoş. Bugün çok uslu musun sen? Biraz uslusun sen bugün bayağı. Oyun oynamak ister misin benimle? Hı? O zaman ben bunu atıyorum. Burada kim uyuyormuş? Uhu. Sen nasıl bir şebeksin ya? Bu nasıl bir uyumak? Şşt, kalk. Kalk hadi kalk. Oyun oynayalım. Hı? Hep yatıyorsun, sonra böyle göbekler oluyor. Mutlu göbüşler. <laughs> Kalkmayacağım mı? Ne oldu yüzüne? Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Bu göbek ne? Bu göbek ne? Bu göbek ne böyle? Bak, burada kocaman bir göbek var. Ne oynayacağız seninle? Ne oynayalım? Hı?
Kameramanı rahat bırakır mısın lütfen? Of. Of. Of, senin bu ağzını yerim. Ağzını yerim senin. Ağzını yerim senin. Şakir'in en sevdiği kanalı açıyorum. Onlara bayılıyor çünkü. Bak orada. Seninkiler çıktı. Şimdi şöyle bir oyun var Şakir, tamam mı? Bu oyunda ne yaptın oyunu böyle? Tamam, sen kazandın, tamam. Tamam. Hiç yenilmeye gelemiyorsun. Alt üst bir tane sayı yaptık burada. Tospik kafa. Sen hiç İngiliz kedisine benzemiyorsun. Sen tipik bir Türk kedisisin. İş yapanları izleyen tipik bir Türk kedisi. Ne iş yapıyorlar? Hı? Ne izliyorsun?
Lastik mi patlamış? Sen anlar mısın bu işlerden? Hadi canım. Yap da görelim o zaman. Bu işleri atıp tutmakla olmuyor. Bu patiler o işi yapar mı? <laughs> Tamam bakalım. Aferin sana, her şeyden anlıyorsun be. Evet, veterinere gitme vaktimiz geldi.
Evet Şakir Bey.
Hadi girebilirsin, yapabilirsin bunu, başaracaksın. Ben sana inanıyorum Şakir.
Sakın sövme ha.
Hadi. Hadi aşkım.
Hadi.
Hadi. Şakir.
Hadi bakalım.
Hadi. Hadi Toto'dan, hadi Toto'dan.
Hadi koca popolu.
Atma kendini dışarı, hadi. Hayda. Hadi gir. Şakir. Bak şimdi ben sana mat vereceğim, tamam mı?
Hadi koca popolu.
Hadi oldu. Oldu, süper. Bu kadar basitti yani. Mission complete. Evet, iniyoruz.
Evet Şakir Bey. Rezistim okuyalım.
Minnoş, yolculuğa hazır mısın? Evet, yolculuk başladı. Şakir Bey, düşünceleriniz nelerdir? O burnunu ısırırım senin, düğme burun. Ölecekmiş gibi yapma kendini Şakir ya, dünyanın <laughs> sonu diye. Şakir, şimdi Caner abi sana bakacak, tamam mı? Hadi bakalım muayeneye geçelim.
Karma aşımızı da yapacağız.
Evet.
Nasıl kendisi veterinerlerle arası?
Çok iyi. Çok uysal.
Sakindir, sadece bu kutuyu sevmez.
Tamam.
<laughs>
Şöyle alıyorum. Tamamdır. Hoppa. Biz kutuyu alabiliriz. Şimdi bizim için en önemlisi kulaklarımızın temizliği. Genelde kendisini çok güzel temizleyebildiği için.
Daha önceden evet şey geçirmiş. Kulak mantarı başka bir kediden.
Kulak mantarı.
Bu aralar biraz akıntısı var gibi geldi bana ama yine siz bir kontrol edersiniz.
Tabii tabii. O yüzden kulak mantarını önlemek, kulak uyuzunu özellikle erken teşhis etmek adına sizler de haftada bir kuru pamukla şöyle kulaklarımızı yüzeysel olarak temizlemekte fayda var. Çok fazla ıslak mendil, ıslak pamuk kullanmanızı tavsiye etmiyorum.
Anladım.
Mantarın en sevdiği ortam nemdir. O yüzden ıslak pamukla silersek bu sefer içerisinde nemli kalabilir, kulak mantarına zemin hazırlayabilir.
Nem değil mi?
O yüzden haftada bir şöyle kulaklarımızı temizlemekte fayda var. Her zaman ufak bir kulak kirimiz olabilir ama şu an için normal duruyor diğer kulağımız.
Evet, tamam, süper.
Evet. Biraz azıcık huylanıyor, azıcık seviniyor. Gayet güzel. Şimdi gözlerimize de aynı şekilde. Her uyandığında şöyle bir çapağımız olacak.
Evet. Onu kuru pamukla mı yine aynı?
Şöyle kuru pamukla, tabii tabii. Eğer ki çok fazla çapağımız oldu, o zaman şöyle ufak bir kulak göz solüsyonuyla nemlendirip ondan sonra kuru pamukla temizleyebiliriz.
Anladım. Tamam.
Gayet güzel. Şimdi sıra geldi tırnaklarımıza.
Tırnakları kesmiştik ama yine siz bir bakın bakalım uzamışlar mı?
Tabii tabii. Ben çok azıcık alabilirim isterseniz.
Tamam.
Ben şöyle çeviriyorum kendisine.
Olur. Sizce kilosu nasıl? Biraz tombik mi?
Şöyle, evet birazcık tombik, azıcık göbüşü var kendisinde. Şimdi kilosuna da bir bakarız.
Ondan da sizden öneriler alırım.
Tabii ki. Genelde beslenme düzeni çok önemli.
Doğru diyorsunuz, evet.
Kısır mıydı kendisi?
Kısırlaştırdık bir yıl önce.
Evet. Bir de kısırlaştırılmış kedilerde hormonal aktivite, metabolizma yavaşladığı için kilo almaya, yağ toplamaya biraz daha meyilli. O yüzden enerjisi biraz daha düşürülmüş olan kısırlaştırılmış mamaları tavsiye ediyoruz.
En son şu Proplan'ın kısırlaştırılmış kedi mamasını aldım ama sanki yine de kilo aldı.
Tabii.
Yani hareket de yapmıyor.
Evde biraz mayışık olarak sürekli uyurlar. O yüzden kilo alması normal.
Evet. Zorla oynatıyoruz.
Bir de olgunlaştıkça, büyüdükçe biraz oyun oynamaktan daha çok kaçıyorlar, daha çok miskinleşiyorlar.
Evet, evet.
O yüzden kendisi kilo almaya direkt meyilli.
Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun?
Ama kendisi gayet güzel, sakin.
Ya hiç tırmalama, ısırma gibi bir huyu yok, evet.
Bazı kedilerimiz çok yaramaz. Evde ne tül, ne perde, ne koltuk hiçbir şey bırakmıyorlar. Bazen buraya gelen kedilerimiz duvarlara dahi tırmanıyor. Onlara şahit olduk. Tamamdır. Gayet güzel. Bir şikayeti var mıydı onun dışında?
Yok, hiçbir şikayeti yok.
Dişlerini fırçalamamız gerekiyor mu sizce?
Ya şöyle.
Yani ben zaten görüyorum fırçalayan kişileri de.
Şimdi biz özellikle kuru mamayı tavsiye ediyoruz. Kuru mamayı tavsiye etmemenin sebebi kıtır kıtır yemesi bile aslında dişlerini kendiliğinden temizliyor.
Tartarlarını alıyor değil mi? Evet.
Yani diş macunları çok fazla işe yaramıyor kendilerinde. Ama tabii ki arada sırada izin veriyorsa şöyle fırçayla aralarında eğer dişlerimiz arasında et parçası veya mama parçası kaldıysa onları temizleyebiliriz.
Anladım. Tamam.
Tabii ki kuru mama bizim için esas en önemlisi o.
O zaten o görevi görüyor, anladım.
Yani yaş mama hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yaş mamayı haftada bir ödül olarak verebilirsiniz. Çok fazla yaş mama vermek özellikle o dişlerin arasında fazla bakteri üremesine neden olur. O da tartar oluşumuna sebep olur. Yani diş tartarımız biraz daha erken başlar.
Anladım.
Bir de
Çok az veriyoruz yaş mamayı çünkü biz de acaba ne sıklıkla vermemiz gerekiyor yine bir merak ettik.
yani ben haftada bir öneriyorum.
Tamam.
Yaş mama Burger King, kuru mama ev yemeği gibi düşünebiliriz. Ne kadar çok Burger King yerse o kadar çok kilo alır.
Doğru. O kadar kilo alır.
Belli hastalıklarımız ortaya çıkabilir. Yani sağlık düzenimiz bozulabilir.
Doğru.
Haftada bir ödül olarak verilebilir.
Demek ki neymiş? Verdiğim bilgiler doğruymuş.
Evet. <laughs>
Hatta bazı kedilerimiz hiç yaş mama yemiyor.
Şakir Bey.
Yani kuru mama ihtiyacı olan vitamin, mineral, protein hepsini ihtiyacı olduğu kadar karşılıyor.
Aynen.
Zaten onlar için özel olarak planlanıyor.
Doğru, evet.
Bir de ben premium mamaları tavsiye ederim. Çok fazla market maması, açık mama, bunları çok tavsiye etmem. Son kullanma tarihine özellikle dikkat edelim. Gerçek et proteini olan kurutulmuş etten veya yaş proteinden, yaş mamalar hazırlanan kuru mamaları tavsiye ediyoruz.
Tamam.
Market mamaları biraz daha soya ağırlıklıdır. Soyayı da çok zaten sindiremezler. Yani fiyatıyla da zaten mamalar kendilerini belli ediyor.
Evet, evet, doğru.
Şimdi o zaman aşımızı hazırlayalım.
Şakir Bey, nereye gidiyorsun?
Aşı lafını duyunca kafayı gömdüm bakıyorum.
Nereye kaçıyorsun? Gel gel.
Şimdi yılda bir kez uygulanan karma aşımızı yapacağız.
Evet.
Yüzük aşısını.
Geliyor gelmekte olan.
Bu aşıyı yaptıktan sonra birazcık evde sakinleme olabilir, birazcık uyku hali olabilir kendisine.
Tamam. Babana sığındım bakıyorum.
Yapacağız. İğnesini de değiştiriyorum. İç diş parazitini de yapabiliriz kendisine.
Evet, onları da yapalım aynen.
Oradan kaçış yok Şakir Bey.
Kendisi yaklaşık bir 4 kilo olduğunu tahmin ediyorum.
Aynen, en son 4.70'ti galiba.
4,5 şu an.
Acıtmayan aşımızdan başlayalım. Şimdi kendisi gayet sakin.
Evet.
Şöyle arkadan tutabiliriz.
Ya hissetmedi bile valla.
Harikasın.
Aferin. Kim bilir ne bağıran kediler geliyor size, değil mi? <laughs>
Valla biz de internette videoları görüyoruz. Ya inanılmaz ya.
Evet, duvarlarda
Yani kedi değil kaplan yani.
bize de geliyor arada. Duvarlarda izlerimiz vardır. Bazen tırnak izlerimiz.
Gerçekten de duvarda bir tırnak izi gördüm şurada.
Şurada da var.
Yeni oldu onlar, yani çok uzun bir zaman değil. İç parazitimizi yapabiliriz. İç parazitimizden sonra birazcık dışkımız cıvıklaşabilir.
Tamam.
Bu ilacın etkisine bağlı olarak gelişiyor.
Anladım, tamam.
Parazitlerimiz varsa onları zaten dışkı yoluyla da dökecektir.
Aferin sana Şakir.
Ay minnoşum benim ya.
Süpersin. Şimdi en sonda damlamız olacak. Damlamız özellikle pire ve keneler için önemli. Hem onlardan korunmak için hem de varsa pirelerimiz hepsini dökmek için. Bunu özellikle kendisinin yalayamayacağı noktaya yapıyoruz. Ense kısmına. Bu deriden emilerek kana geçecek. Sonra bütün vücuda yayılıyor. Pirelerimiz ısırdıkça ilacın etken maddesine maruz kalıp vücuttan atmaya başlıyor.
Bazen bazı veterinerler şey yapıyorlar. Mesela normal iğne değil de gene bu damla şeklinde yapıyorlar.
İç paraziti.
Onlar nasıl, ne düşünüyorsun?
Şöyle, onları da kullanabilir. Mesela veteriner stresi olan kedilerimiz, buraya hiç gelmek istemeyen, çok fazla hırçın olan kedilerimiz.
İğneyi istemeyen.
Evde daha az olduğu için yani onları hemen damlasını yapıp hızlı şekilde bitiriyoruz. İğne stresinden onları aslında koruyoruz.
Doğru, evet.
Onlara yapılabilir. Onlar da bir tercih. Onları da kullanabilirsiniz. Farklı ilaçlarımız var, ilaç çeşitlerimiz var. Burada tercih sizlerin. Sizler de bugün ensesinden sevmeyelim, oradan tutmayalım. 2 gün boyunca banyo yapmasını tavsiye etmiyorum. O bölgeye de su değmesin.
Biz yıkama yapmıyoruz kediye kesinlikle.
Tabii tabii, ben de tavsiye etmem. Zaten kendi salyasıyla kendisini
Aynen.
Şakir 6 yaşında, biz daha hiçbir kere yıkamadık onu.
temizlemesi. Aynen, aynen. Gayet güzel. Evet. Şeyiz.
Şapşik.
Geçmiş olsun. Hemen şimdi çantamızı getirelim.
Tüylerimiz dökülebilir, normal. Bol bol tarayın bu konuda.
Tamam, evet.
Düzenli olarak taramakta fayda var.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz Caner Bey.
Rica ederim. Geçmiş olsun.
Çok sağ olun.
Buyurun.
Bak korktuğuna değdi mi? Caner abinin eli ne kadar hafif.
Şimdi yeterince geçmiş olsun.
Çok teşekkür ediyoruz Caner Bey. İyi günler.
Rica ederim. İyi günler.
Evet Şakir. Kurtuldun anneciğim. Hadi evimize gidelim. Nasıl hissediyorsun? İyi misin? O benim minnoşum. Evin kokusunu aldın galiba. Heyecanlandım.
Evet Şakir Efendi, evine hoş geldin.
Hemen tüymen lazım buradan. Yoksa seni yine getirebiliriz. Bir vlogumuzun daha sonuna geldik. Bugün Caner Bey'in de vermiş olduğu bilgiler doğrultusunda çok yararlı bir vlog olduğunu düşünüyorum. Ve bu videomuzda sağlık açısından epey şeyler öğrendik. Değil mi Şakir? Şakir şu an aşıların etkisiyle biraz uyku modunda. O yüzden şu an cevap veremiyor. Az da olsa verebiliyormuş. <laughs> Şakir'le bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı, kanalımıza abone olmayı ve Instagram hesabımızı da takip etmeyi lütfen unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.